Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün size AliExpress'ten yaptığım kırtasiye alışverişlerini tanıtacağım. Gördüğünüz gibi masada bir kısmı mevcut alışverişimin. Ama diğerlerini de tek tek size tanıtacağım. Ürünlerin fiyatları hakkında da bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle biliyorsunuz 11.11 festivali var AliExpress'in ve oldukça büyük indirimler gerçekleşiyor. Amerika'da biliyorsunuz Kara Cuma dedikleri indirimin olduğu bir gün var. AliExpress de bunu 11.11 festivalinde gerçekleştiriyor. Bu gördüğünüz ürünlerin çoğunu çok daha indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Ben çok daha öncesinden satın aldığım için 11.11 festivalinde daha indirimli olacaktır. Öncelikle AliExpress'ten alışveriş yaparken satıcıya dikkat ederseniz çok rahat ve güzel ürünler size çok rahat bir şekilde ulaşacaktır. Orada yıldızlama işareti var. 5 yıldızlı ürünleri tercih ederseniz ya da satıcıda %95 ile %100 arasındaki olumlu geri bildirime dikkat ederseniz herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. Üstelik son dönemde siparişler çok daha hızlı gelmeye başladı. Önceden Türkiye'de genelde 45-60 gün içerisinde gelirdi. Fakat son dönemde 10-15 gün gibi kısa bir süre içerisinde ürünler çok hızlı bir şekilde ulaşmakta. Herhangi bir ürün ulaşmadığınızda da elinize zaten çok rahat bir şekilde para geri iadesi alabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bugün kırtasiye alışverişlerine bakalım biraz. Özellikle Kore, Japon anime karakterleri, çizgi film karakterleri ya da işte çizilmiş değişik yaratıcı karakterlerle oluşturulmuş kırtasiye ürünleri çok ilginize çekebilir. Hem çocukların hem de işte benim gibi kırtasiye tutkunu insanların çok hoşuna gidecek ürünler. Türkiye'de bunları bulmak biraz zor oluyor ya da çok daha pahalı fiyatlara ulaşabiliyorsunuz. Burada mesela süt kutusu şeklinde bir kalemlik var. Gördüğünüz gibi içi oldukça geniş bu kalemliğin. Herhangi bir kokusu olmadan geldi. Su geçirmiyor. Fermuarında herhangi bir sorun yoktu. Ve böyle çok tatlı. Bunun her rengi var. Mavi, kırmızı, pembe ya da diğer renklerine ulaşabilirsiniz. 1 dolar gibi bir tutara aldım ben bunu. Eminim ki indirimde çok daha uygun olacaktır. Yine gördüğünüz gibi burada bir karakterimiz var. Çok sevimli. Bu da bez bir kalemlik. Bunu da çok rahat bir şekilde kalemlerinizi sığdırıp kullanabilirsiniz. Burada ise Daha böyle plastik diyebileceğimiz bir kalemlik var. Bunlardan ben her renginden aldım çünkü çok uygundu. Yaklaşık 20 cent gibi bir fiyatı vardı. Bu ise yaklaşık 45 cent gibi bir tutardaydı. Gördüğünüz gibi ben bunun kırmızısını da aldım. Bunu ben daha çok kalemlik olarak değil de çantamda işte rujumu, rimelimi, birkaç ürünümü yolculuk ederken kullanmak için hemen çantamın içine çok rahat bir şekilde atabiliyorum. Bozuk paralarınızı da koyabilirsiniz. Burada yine pembe bir kalemliğimiz mevcut. Bunun da her rengi vardı. Bu da gördüğünüz gibi bez. Bu da yaklaşık 40 cent gibi bir tutarı var. Kalemlerimize geçelim. Kalemler gerçekten çok güzel. Kawaii'nin ürünleri. Ürünleri aratırken kawaii yazarsanız ya da işte kalem, kalemlik gibi zaten hepsi karşınıza çıkacaktır. Kedi kalemleri olarak geçiyor bunlar da. Her rengi vardı. Ben bunu dörtlü set olarak aldım. Ve bu dörtlü set yaklaşık bana 1 dolar gibi bir tutara geldi. Çok kısa bir süre içerisinde geldi ürünler bana. Herhangi bir sorun yoktu. Kırık, çizik ya da bozuk bir şekilde gelmedi. Bunun her rengi var. Ben yaklaşık 4 rengini aldım. Şu anda size 2 rengini gösteriyorum. Pembe ve kahverengi. Bunun yeşili, sarısı, mavisi, beyazı, her rengine ulaşabilirsiniz. Bunlar tükenmez kalem. Bu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Oldukça güzel uçları var ve çok güzel yazıyor. Renklerini de seçebiliyorsunuz. Siyah ya da mavi seçeneği yapabiliyorsunuz. Burada yine 0,5 kalemlerimiz mevcut. Güzel çalışıyor, mekaniği iyi. Çocukların çok dikkatini çekecektir. Yine böyle sevimli kırtasiye ürünleri seven kişilerin de çok hoşuna gidecektir. Gördüğünüz gibi ayıcıklı, renk renk. Yine ben bunu set olarak aldım. Yaklaşık 6 tane vardı ve 1,5 dolar gibi bir tutardı. Türkiye'de bunları çok daha pahalı bulabiliyorsunuz. Oldukça uygun. Ben 0,5 tercih ettim ama siz isterseniz 0,7 ya da diğer çeşitlerini tercih edebilirsiniz. Yine meşhur kaktüs figürü. Bu figür çok fazla kullanılıyor. Kalemliklerde de var, kalemlerde de. Bu tükenmez kalem gördüğünüz gibi. Bu aşağısında bir kapak var. Siyah renkte tercih ettim ben. Bunun da renkleri var. Sarı, işte yeşil, mavi. İstediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Arzu ederseniz set olarak da alabilirsiniz. Setler de çok uygun oluyor. Yine baktığımızda çok meşhur kalemlerden birisi, böyle kalem gibi bir görüntüsü yok aslında. Çantanıza çok rahat bir şekilde atabileceğiniz çeşit çeşit ve renk renk bu şekilde açılıyor kapağı. Her rengini alabiliyorsunuz. Surat ifadeleri de değişik. İşte gülen surat var, kızgın surat var, dil çıkaran var. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yeşili var, şaşırmış. Ve İşte bir kurşun asker. <laughs> Gerçekten çok severim kurşun askerleri. Bu da tükenmez kalem. Bu şekilde bir mekaniği var. İstediğiniz rengi yine tercih edebilirsiniz. İsterseniz set olarak da alabilirsiniz. Bu da yaklaşık 60 cent gibi bir tutardı. Bunlar çok uygun. 30 sente, 20 sente ya da 40 sente bulabiliyorsunuz. Tabii fiyatları çok farklı olabiliyor alışveriş yaptığınız yerlerde. Her birinde fiyat farkı olabiliyor. Olumlu geri bildirimi olan ve uygun olanını seçebilirsiniz. Bir şey almadan önce bol bol inceleyebilirsiniz. İsterseniz aşağıda aldığım satıcıların linklerini de size iletebilirim. Burada gördüğünüz gibi bir puzzle kalemimiz var. Böyle istediğimiz şekle girebiliyor. Tükenmez kalem. Böyle anahtarlık gibi de takabiliyorsunuz. Ve böyle birbirine geçirebiliyorsunuz. İsterseniz buraya da yine aynı şekilde geçirebiliyorsunuz. Renk renk çocukların çok ilgisini çekiyor. Yeni yıl yaklaşıyor. Şeker, baston şekerler, böyle şeker kalemler çeşit çeşit. Bu da yine oldukça uygun bir fiyattı. 30 cent gibi bir tutara almıştım. 30-40 cent. Gördüğünüz gibi istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben siyah tercih ettim ama daha güzel canlı renkler mevcut. Yine bir basmalı kalemimiz, benek benek, renk renk, gördüğünüz gibi oldukça güzel çalışıyor. Mekaniği de iyi. Burada ise bir kurşun kalemimiz var. Bunlar aslında Türkiye'de de çok rahat görebileceğimiz ama benim çok hoşuma giden bir uğur böceği. Her yerde de bulabilirsiniz bunları. Legolara merakınız varsa çok fazla Lego kalem, Lego kalem tıraş var. Gördüğünüz gibi Lego'nun bir parçası gibi görünüyor ama aslında bu bir kalem tıraş. Çocukların daha rahat yazabilmesi için ve parmaklarınızın acımaması için, kalemlerinize de şekil verebilmeniz için böyle çeşit çeşit renk renk kalemlerin ucuna takabileceğiniz hayvan şekilleri var. Bende Yunus var, renk renk. Bunlar yaklaşık 20 tane bir paket içerisinde gönderiliyor. İstediğiniz rengi ve şekli seçebilirsiniz. Yine burada kalemlerimiz mevcut. Bunları da paket halinde aldığımız kalemlerimiz var. Yine aynı şekilde burada bir dondurma şeklinde bozuk para cüzdanımız var. Bu bozuk para cüzdanını anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Çantanızda anahtarınızı çok fazla kaybediyorsanız, bulamıyorsanız bununla çok rahat bir şekilde bulacaksınızdır. İçine de acil durumlar için biraz bozuk para koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Herhangi bir kokusu yoktu. Fiyatı da oldukça uygundu. İşte dondurma şeklinde, kek şeklinde ya da içecek şeklinde olan şekilleri de var. Ben bunu tercih ettim. Siz hangisini tercih ederseniz. Kedileri çok sevenler için böyle kedili cüzdanımız var. İçerisine yine bozuk para koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içi de pembe. Çok kullanışlı bu da. Fermuar bozulmadı. Herhangi bir kokusu yok. Oldukça güzel. Fiyatı uygun. Böyle çantanızın içerisine atıp bozuk paralarınızı çok rahat bir şekilde saklayabileceğiniz Mini bozuk para cüzdanı. Aslında bunları da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Makyaj malzemelerinizi de koyabilirsiniz ya da bozuk paralarınızı, kartlarınızı, işte acil durumlar için gerekli malzemelerinizi koyabilirsiniz. Kırtasiye ürünlerimiz bu şekilde. Yine size tanıtacağımız çok fazla ürünümüz olacak. Takipte kalın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi günler.